Almanya, 12 yaşındaki Luise cinayetiyle sarsıldı. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletine bağlı Freudenberg kasabasında hafta sonu arkadaşını ziyarete gittikten sonra eve dönüş yolunda kaybolan Luise'nin cesedi ertesi gün ormanlık alanda bulunmuştu. Luise'nin bıçaklanarak öldürüldüğünü tespit eden polis, katillerin de kendi yaşıtı iki kız çocuğu olduğunu belirledi. Katil zanlısı olarak gözaltına alınan 12 ve 13 yaşlarındaki iki kız çocuğu cinayeti itiraf etti. Olay Almanya'da büyük bir infiale yol açtı. Soruşturmayı yürüten savcı, katil zanlısı olarak tutuklanan iki kız çocuğunun reşit olmadığı için kimlikleri ve cinayetin sebebiyle ilgili açıklama yapılamayacağını açıkladı. Cumhuriyet Savcısı Mannweiler, bir çocuk için suç işleme nedeni olabilecek bir şey bir yetişkin için açık olmayabilir dedi. Savcı kurbanın üzerinde çok sayıda bıçak yarası bulunduğunu ve bunun da cinayette duygusal bir durumun rol oynadığını gösterdiğini kaydetti. Çocukların yaşlarının adli açıdan cezalandırma yaşının altında oldukları belirtiliyor. Focus dergisi küçük kızların kendileriyle daha önce alay ettiği için Luise'ye tuzak kurup intikam amaçlı öldürdüklerini iddia etti. Bild gazetesi ise kızların öldürmeyi amaçlamadıklarını ancak aralarında çıkan tartışma sonrası spontane öldürdükleri yönünde ifade verdiklerini yazdı. Almanya'da son dönemlerde çocuk yaşta işlenen cinayetler dikkat çekiyor. 2021 yılında da 14 yaşındaki Eren, Sinsheim kasabasında 13 yaşındaki Sinan'a tuzak kurup bıçaklayarak öldürmüştü. Cinayetin kıskançlık yüzünden işlendiği ortaya çıkmıştı.